Merhaba, bugün Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın son dönemdeki bir denetimine biraz daha yakından bakıyoruz. Elimizdeki kaynaklar güncel ekonomi haberleri. Amacımız da aslında hani bu halka açık şirketlerden kar payı alıp bunu beyan etmeyenlerle ilgili tam olarak ne olmuş onu senin için biraz açmak.
Evet, önemli bir konu gerçekten.
Bakanlığın yaptığı analiz, yani sonuçlar bayağı çarpıcı. Özellikle 2022, 2023 ve 2024 yıllarına odaklanılmış. Ve tam 1725 kişinin, yani düşün 1725 kişinin halka açık şirketlerden aldığı o temettü gelirlerini yasal beyan sınırını aşmasına rağmen bildirmedikleri ortaya çıkmış.
Çok ciddi bir sayı bu.
Hem de nasıl? Rakamlara gelince beyan edilmeyen toplam kar payı tutarı tam 3,6 milyar lira. Bu gerçekten büyük bir para. Bunun sonucunda da ödenmesi gereken ama ödenmeyen vergi yaklaşık 200 milyon lira civarında hesaplanmış. Yani azımsanacak gibi değil. Peki ama bu nasıl tespit edildi? Yani bu kadar çok kişi ve bu kadar büyük bir meblağ nasıl bulundu?
İşte orası ilginç. Kaynaklara göre Gelir İdaresi Başkanlığı yani GİB bu tespiti yaparken oldukça sistematik gitmiş. GİB özellikle Merkezi Kayıt Kuruluşu gibi kurumlardan aldığı verileri kullanmış. Bu verilerle mükelleflerin gelir beyanlarını çapraz kontrole tabi tutmuş.
Ha, MKK verileri yani oradan gelen bilgilerle mi karşılaştırmışlar?
Aynen. MKK üzerinden halka açık şirketlerin kimlere ne kadar temettü dağıttığı bilgisi alınıyor. Sonra bu bilgi kişilerin kendi verdikleri beyannamelerle karşılaştırılıyor. Detaylı bir inceleme yani. Sürecin teknik tarafına da bakalım istersen. Şimdi GİB önce kişilerin MKK kayıtlarından aldığı brüt kar payı tutarlarını belirliyor. Sonra Gelir Vergisi Kanunu'ndaki hani o kritik madde devreye giriyor. Gerçek kişilerin elde ettiği kar paylarının yarısı gelir vergisinden istisna. Bu önemli bir detay.
Evet, o %50'lik istisnayı biliyoruz.
İşte o istisna düşüldükten sonra kalan tutar var ya, eğer o tutar o yıl için geçerli olan yıllık beyan sınırını aşıyorsa, işte o zaman gelirin tamamının beyan edilmesi gerekiyor.
Anladım. Yani %50 istisnadan sonra bile kalan para, devletin bu sınırı geçiyorsan beyan et dediği rakamı aşıyorsa beyanname şart. Ve bu 1725 kişi tam da bu durumda olup beyanname vermemiş olanlar, doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle. Yapılan kontrollerde istisna sonrası geliri beyan sınırını aşan ama beyanname vermediği anlaşılan tam 1725 kişi bu şekilde saptanmış.
Yani görüyorsun, dijital verilerin analiziyle bayağı etkin bir denetim mekanizması kurulmuş aslında.
Kesinlikle.
Bu tespit edilen kişiler de zaten hemen ilgili vergi dairelerine bildirilmiş durumda. Süreç işliyor yani.
Peki Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ne demiş bu konuda? Sonuçta hem ciddi bir vergi kaçağı tespiti var hem de bir denetim başarısı sayılabilir.
Evet, Bakan Şimşek de konuya dikkat çekmiş. Yaptığı açıklamada teknolojinin sunduğu imkanları sonuna kadar kullanarak vergisel yükümlülüklerini yerine getirmeyenlere yönelik çalışmaların kararlılıkla süreceğini belirtmiş.
Yani bu bir defalık bir şey değil diyorsun.
Aynen öyle. Yani bu bir kerelik bir denetimdi, bitti gibi değil. Daha çok bu tür çapraz kontroller, analizler artık standart olacak mesajını veriyor aslında.
Bakanın bu teknoloji vurgusu önemli gerçekten. Demek ki olay sadece bu 200 milyon liralık vergiyi toplamak değil, daha geniş bir resim var anlaşılan.
Kesinlikle. Bakan Şimşek'in de altını çizdiği gibi asıl hedef sadece eksik vergiyi tahsil etmek değil aslında. Daha büyük amaç vergiye gönüllü uyumu arttırmak. Yani insanlarda beyan etmesem de nasılsa bulunur düşüncesini yerleştirmek bir nevi.
Anladım. Caydırıcılık yani.
Evet, bu durum vergi kaçırmanın giderek zorlaştığı ve tespit riskinin arttığı algısını güçlendiriyor. Uzun vadede de sistemi daha adil, şeffaf ve sürdürülebilir kılmayı hedefliyorlar. Teknolojinin getirdiği bu veri analizi, çapraz kontrol yeteneği vergi idaresinin elini çok güçlendiriyor ve bu trend devam edecek gibi duruyor.
Çok net oldu şimdi. Yani gördüğün gibi maliye artık özellikle beyan edilmesi gereken ama gözden kaçan ya da belki kasten bildirilmeyen gelirler konusunda çok daha teknolojik ve hedef odaklı gidiyor. Bu durum eğer senin de halka açık şirketlerde hisse senedi yatırımın varsa ve temettü geliri alıyorsan o beyan süreçlerine ve yıllık değişen sınırlara eskisinden çok daha fazla dikkat etmen gerektiğini gösteriyor.
Kesinlikle.
O yıllık beyan sınırlarını takip etmek, aşılırsa mutlaka beyanname vermek artık çok daha kritik hale geldi diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Tüm bu gelişmeler de aslında akla şu soruyu getiriyor. Vergi adaletini sağlamada teknolojinin rolü bu kadar artarken bu durum bizlerin finansal okuryazarlığını, beyan alışkanlıklarımızı ve belki de daha temelde devletle olan o hassas güven ilişkimizi gelecekte nasıl şekillendirecek? Üzerine biraz kafa yormaya değer bir nokta gerçekten.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz bilgilendirici içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer içeriği faydalı bulduysanız düşüncelerinizi ve katkılarınızı yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Destekleriniz içerik üretimi için gerçekten çok kıymetli. Gayrimenkul, ekonomi ve yatırım konularında sesi olmaya devam edecek. Yeni bölümlerde görüşmek üzere, takipte kalın.